Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahi ve bihamdihi la şerike leh. Değerli mümin kardeşlerim, sevgili arkadaşlar, dünyaya iyilik hakim olmalı. Evet, gerçekten. Bu konuda herkesin kendi üzerine düşen muhakkak yapabileceği bir şey vardır. Yani elimden gel- ne geliyor ki dememek lazım. Herkes muhakkak bir şey yapabilir. Yani bir insanın kötülük yapmaması bile bir iyiliktir aslında. Evet. Yani iyilik insanın ruhunda var. Ama bu beslenirse meyve veriyor. Yani bir fidan diktiğiniz zaman beklerseniz eğer o size muhakkak ki meyvesini verecek. Çünkü toprağa dikilen fidan meyve vermezse toprak utanır. Buluşması gerekiyor. Yani iyilik de böyle bir şey. Yani insanoğlunun iyilik adına bir düşünceleri olmalı. Ne yapabilirim insanlığa? Mesela iyi kelimesi, bakın Kur'an'daki ifadeyle maruf demek. Maruf. Emri bil maruf ayetinde geçen cümleyle iyiliği emretmek. Peki oradaki iyi, yani Allah'ın Kur'an'da belirttiği, haber verdiği ve müminlerin vasıfları olarak bizlere öğrettiği her bir güzellik iyidir. En iyi Kur'an'ın öğrettiği iyiliktir. İşte o iyilik, yani maruf, bilinen bir iyilik aslında. Bilinen. Nasıl bilinen? E, Kur'an'da Allah'ın bildirdiği bir şey iyiliktir. İyilik varsa karanlık yok. Ne gibi? Güneş gibi. Sabah güneş doğduğu için karanlık yok oluyor. Akşam güneş battığı için karanlık var. Aslında karanlık diye bir şey yok. Bakın karanlık yok. Aydınlık gidince karanlık oluyor. Bir yerde de iyiliğin hakim olması için iyilerin olması, iyiyi sevenlerin olması, iyiliği yapanların olması. Ne var bir de ne var? İyilik yapar görünmek var. Bazı insanların çoğunda vardır bu. Yani iyilik yapar görünmek. Asıl olan şey ne? İyilik yap, görünme. Evet. Sen iyiliği yap, görünme. Kimiler iyilik yapmıyor, iyilik yapıyor gözüküyor. Bakın, bu daha büyük zarar verir aslında insana.
Bugün birisini dinliyorum. Dediği şey yok. Ben iyi olmak zorundayım dedi. Çünkü benim temsil ettiğim bir dinim var dedi. Bulunduğum yerde ben çok dikkat etmeye çalışıyorum. Daha fazla. Niye? Çünkü ben bir yanlış yaparsam diyor, bu yanlış bütün Müslümanlara mal edilecek. Bak işte namaz kılanlar zaten böyle yapıyor. Değil. Bu nedenle insanoğlu bakın kendisini sakınmanın adıdır takva. Yani kendisini korumaya çalışıyor. İnsan önce iyi düşünmesi lazım. Çünkü düşünmeden olmaz. Birileri düşünecek, birileri daha sonra onun düşündüğünü görüp yaptığını diğerler örnek olacak. İyilik böyle yayılır. İyilerin olduğu yerde kötüler barınamıyor. Ama kötülerin çok olduğu yerde de iyiler bir şey yapamıyor. Yani düşün şimdi, yüz tane beyaz rengin arasında bir tane siyah renk hemen belli, belli olur. Hemen. Ama yüz tane siyahın arasında da bir tane beyaz belli oluyor. Hakimiyet nasıl olacak peki? Eğer o iyi kötülerin arasında ise o iyi de yok olur gider. Mesela dinimizde garip dörttür, dörttür diyor. Yani dört çeşit garip vardır diyor. Garip. Bunlardan bir tanesi iyilerin arası, yani kötülerin arasında kalmış iyi bir insan. Gariptir diyor yani. Çünkü onun iyilik yapmasına diğer insanlar izin vermiyor. İyiliğini yapamıyor. Şimdi şu var, yani bilmemiz gereken, biz ne olursa olsun yine iyilik yapmaya çalışmamız lazım. Kötülük görsek bile. Zaten iyilik görene iyilik yapmak o herkes yapabileceği bir şey. Yani kötülük görsek de yine iyilik yapabiliyor muyuz? Gerçek iyilik o. Şimdi sahabeden Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh böyle köleler var ya, namaz kılanları satın alıyormuş, azat ediyormuş. Böyle bir yaptığı hayır var. Tabi bunu da biliyorlar. Birisi geliyor, efendim ben işte Celil Bey'in kölesiyim diyor. Ben de namaz kılıyorum diyor. Gidiyor. Bunu diyor bana satar mısın diyor. O zaman, o zamanlarda ya mal gibi yani. Ya satarım diyor. Kaç para? Şu para. Parayı veriyor. Onu satın alıyor. Tamam kardeşim. Seni azat ettim. Hürsün. Tabi bu bunun bu özelliği bilindiği için çoğu insan böyle yapıyormuş. Gelip işte ben de namaz kılıyorum. Tamam gidiyor, satın alıyor, azat ediyor. Şimdi diyorlar ki Abdullah İbni Mesud'a, bak bu insanlar seni kullanıyor.
Sadece kendisini azat ettirmek için geliyor, namaz kılıyor. Sen onu görüyorsun. Sen satın alıyorsun. Bak diyor, param boşuna gidiyor. Diyor ki biliyorum diyor. Ama olsun diyor. Ne niyetle kandırıldığımı biliyorum diyor. Evet. İşte budur gerçek iyilik. Biliyor ama olsun. Ne niyetle kandırıldığımı biliyor. Şimdi çölde birisi atıyla gidiyor. Orada birisi bir yerden su, su, su diye böyle yalvarıyor. Atından iniyor. Suyu getiriyor. Ona su içiriyor. Su içerken elinden adamı bir ittiriyor. Hemen koşuyor, kalkıyor. Atına biniyor, onun atına gidiyor. Adam sesleniyor arkasından. Bana bak diyor. Sakın bu yaptığını başkalarına anlatma, tamam mı diyor. Bu sefer hırsız, hain, sözden merak ediyor. Yani arkasından bağırma, çağırma, küfretme yerine bak sakın ha bu yaptığını başkalarına anlatma diye seslenince merak ediyor. Tekrar atın biraz yakınlaştırıyor, tam gelmiyor. Neden öyle dedin diyor. Sonra diyor bu senin yaptığın dilden dile dolaşır, dilden dola, dile dolaşır. Çölde kimseyi susuz kalan insana su vermek için kimse atından inmez diyor. Yani kimse kimseye iyilik yapmaz. Ama bu yaptığını diyor kimseye söyleme. Ne yapması lazım adamın hareket üzerine? Pişman olup gelmesi lazım değil mi? Yine de gidiyor. Evet. Yani ağzım sütten yandı, yoğurdu üfleyerek yerim diyenler aslında çoğu hep yanık ağız var. Çok. İyilik yapıp da kötülük gören insanlar. İyilik yapıp kötülük gören insanlar. Ama burada asla unutmamamız gereken bir şey var. Fırsatlar vardır. Herkes kötü değildir. Size birisi kötülük yapmış olabilir ama siz kaybetmiyorsunuz. İyilik yapan kaybetmez. Bak gerçekten kaybetmez. Siz yaptığınız için mükafatını alırsınız. Herkes kendine yakışanı yaparmış. Yani herkes kendine yakışanı yapar. Öyleyse sormamız lazım. Bana yakışan ne? Gelir birisi sizden bir yardım ister. Dersin ki ya falancaya yaptığım kötülük gördüm. Filancaya yaptığım kötülük gördüm. Buna yapmayacağım dediğiniz zaman belki bu insan o insanlardan değil. Bu gerçekten iyi bir insan. Senin yapacak olduğun iyiliğin kadri kıymetini bilecek bir insandı. Bu nedenle imkan varken bu dünyada elimizden geldiği kadar iyilik yapmaya çalışmamız lazım. Çünkü tekrar söylüyorum, iyilik yapan kaybetmiyor. Allah Celle Celaluhu onu muhakkak dünyada ondan sadaka olarak kabul ediyor.
Çünkü o insan ne için yaptığını biliyor. Allah rızası için yapıyor. Ha ama efendim bir menfaat var, bir çıkar varsa zaten tamam. O zaman kaybediyor. Ama hiçbir zaman şu sözü söylemeyin. Kime iyilik yaptımsa hep kötülük gördüm. Kardeşim deme. Sen sana yakışan olan yapmışsın işte. O yaptıkların ahirette karşına çıkacak. Ne demiş büyüklerimiz? Ne verirsen elinle ancak o gider senin. Yine öyle bir söz vardı, ikili bir cümle. Ne diyordu? İnsan olan bir eser koyar. Eser koymayanın yerinde yerler eser diyor. Yani bir eserin varsa, bir insana dokunmuşluğun varsa, birisinin duasında olmak varsa sen unutursun. Ama senin yaptığın unutulmaz. Allah zaten unutmuyor. Âmennâ ve saddakna. Ne diyecek Cenab-ı Allah? Bu benim için yaptı. Evet. Benim için yaptı. Bu nedenle biz tekrar tekrar niyetlerimizde ne yapıyoruz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için. Bak, namazda bile niyet farzdır. Yani farz olan namazda niyet farzsa diğer işlerimizde hep niyet olmalı. Niyeti hayır olanın akıbeti hep hayır olur inşallah. Lillahi Teala.